Teşekkür ederim. Çok, çok, çok teşekkür ederim. Selin, not. Badem sütüyle yaptım. Korkmadan yiyebilirsin. Günaydın.
Günaydın da. Şaşırtıyorsun beni Selin. Sen bu saatte kalkmazdın. Daha çok erken. Hem dün de çok yorgundun.
Dün gece odama çıkınca bütün yorgunluğum geçti. Demir, çiçeği akvaryum almışsın. Teşekkür ederim.
Çok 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 teşekkür ederim.
Ben de kahvaltı için teşekkür ederim.
Ha, bir de bunun için de teşekkür ederim.
Ne demek? Doğum günün kutlu olsun.
Ay pardon. Aa, yanağın ruj olmuş.
Ee, internette akvaryum bakımı için videolar var. Onları incelersin.
İnceledim zaten. Benim doğum günüm ama en çok çiçeğe yaradı.
Evet. Zavallı hayvanı küçücük fanusa hapsetmişsin. Ya baktıkça içim sıkılıyordu. Ya zaten evde hayvan besleme konseptini hiçbir zaman anlayamadım. Hayvanların yeri ev değil ki. Doğal yaşamlarından koparıyoruz.
Ne yapsaydım Demir? Çiçeği boğaza mı atsaydım?
Hayır Selin. Boğazın suyu tuzlu. Balığın tatlı suda yaşıyor.
Ha, e göle atayım o zaman.
Hı. Bak o olur. Kendisine arkadaş bile bulabilir belki. Zavallı hayvan ömrünü yalnız geçiriyor.
Yaşam alanına başka balık alıp koymak istemedim. Anlaşırlar mı, anlaşamazlar mı bilemedim. Ya ikisi de bu fanus benim, sen git diye tuttursaydı?
Ben bakarım. Burak Bey gelmiş.
Aa, biz tarım alanına gidecektik bugün. Şirkette buluşuruz diye konuşmuştuk ama.
Ama dinlememiş.
Selam. Şirkete kadar yorulma diye almaya geldim güzelim.
Tamam. Sağ ol Burak. Hadi çıkalım.
Tamam.
Hadi.
Güzelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.